Herkese selam arkadaşlar. Bugün Roblox'ta Pet Race Clicker oynayacağız. Adından da anlaşıldığı gibi bir clicker oyunu ve yarış oyunu. Ama çok büyük bir fark var. Bu sefer kendimiz pet olacağız. Videoya geçmeden önce lütfen bana abone olur musunuz? Her videoda bunu söylüyorum ama artık 10.000 olmak istiyorum. Her gün sizin için düzenli videolar çekiyorum ve oyunlarda gerçekten çok emek sarf ediyorum. Abone olursanız çok sevinirim. Umarım abone olanların bütün dilekleri gerçekleşir. Hazırsanız şimdi oyuna geçebiliriz. Oyuna girer girmez karşımıza iki tane seçenek çıktı. Birisi köpek, birisi kedi. Hangisinden olsak, hangisinden olsak köpek olalım arkadaşlar. Ben köpeği seçiyorum ve seçtim. Ana, köpek olduk. Efe, oralarda mısın?
Tatlı minnoş bir köpek oldum senin sayende. Hav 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 hav.
<laughs> Gerçekten çok sevimli bir köpek yavrusu oldun. Arkadaşlar burada bir ödül sandığı var. Bunu toplayabiliyoruz mu? Niye toplayamıyoruz? He, toplamışız ama ne geldiğini anlamadım. Ekranda bir şey oldu mu ya? Ben görmedim. Burada leaderboardlar var arkadaşlar. Her oyunda olduğu gibi. Oo, millet almış başını gitmiş arkadaşlar. Ama tabii ki biz buraya bence gireriz. Aa, bu oyunda da autorun varmış arkadaşlar. Buradaki autorun'u 10 yaparsak koşuyoruz. Neyse, şimdi petlere bakalım ilk önce. Aa, 93 tane patimiz var. Biraz önceki şeyden mi geldi acaba? Bu günlük ödülden mi geldi acaba? Yarışa girmeden önce şöyle 3 tane açalım mı? Beleştir inşallah üçlü açma. Değilmiş. Şöyle bir tane açalım. Bakalım ne çıkacak. En ucuz petten açıyorum. Black çıktı. Bu ne ya? Kapkaranlık bir şey. Bir saniye. Petslere geldim. Trails. Aa, bu Trails'miş. Pardon. Bu pet değilmiş arkadaşlar. Şöyle equip dedim. Taktım. Arkamdan siyah bir iz çıkıyor. Güzel. Ben siyah rengi severim arkadaşlar. Sizin en sevdiğiniz 4 tane renk ne? Sırasıyla yazabilirsiniz. Bütün yorumları okuyorum. Bu arada yarış başlıyor. Klik ne zaman basacağız? Şimdi mi basacağız? Klik yok mu bunda? Ha, varmış. Hemen auto click'i açtım. Oo, otomatik basıyoruz. Sağ tarafta bir tane bar doluyor şu an. Noobluktan starter'la eriştik. Yani starter'la çıktık. Artık ezik değiliz. Yarışa başlıyoruz. Ana, bu ne? İlk önce hızlı başladım, sonra bir anda yavaşladım. Yavaş yavaş hızlanıyorum. Şu anda arkamda bir sürü kişi var. Arkadaşlar bayağı hızlıyız. Ana, yanlışlıkla durdum. Of arkadaşlar, oyunda yanlışlıkla durmayın. Bir anda duruyor. İkinci bölüme geçtik derken 165 hıza erişiyoruz ve üçüncü bölüm de bitiyor. Bakalım dördüncü bölüm bitirince ne kadar verecek? Her bölümün kendisi kadar veriyor galiba. Evet. Mesela 5. bölüm bitirdik ya. 5 tane pati geliyor. Bakın 5 tane geldi. Evet, 10'luk bölgeye geldik ve 25'lik bölgeye geliyoruz. Arkadaşlar elimizi W'dan çektiğimiz anda sıfırlanıyor hızımız. O yüzden sürekli basmak lazım. Ya da Auto oranı 10 yapacaksınız. Keyfinize bakacaksınız. Yanlışlıkla elinizi çekerseniz duruyorsunuz. Bayağı bir saçma bence. Ama yarış alanı çok güzel gözüküyor arkadaşlar. Ana yanda bir tane daha yarış var. He, kendi world orası arkadaşlar. Oyuna güncelleme gelmiş. Şeker adası gelmiş. Oraya da gideriz. 788 pati biriktirdik bu arada. Oyunun marketine de şöyle bir bakalım. 2x pati, 2x click, 2x XP, 2x akselerasyon falan filan. Klasik oyun shopları. Bu kısımda da pati satın alabiliyoruz. Ama tabii ki Robux harcamayacağız arkadaşlar. Robux'suz bir şekilde bakalım pro olabilecek miyiz? Bu arada buraya Rebirth'siz gidiliyor mu acaba? Oyunda Rebirth diye bir şey var mı derken gelmişiz arkadaşlar. Şimdi fark ettim. Pembiş bir ada. Arkadaşlar çok tatlı gözüküyor. Ana yeni map gelecekmiş. Soru işaretli bir portal var burada. He, burada yeni petler de var. Neyse şu yarışa bir girelim ilk önce. Ondan sonra yeni petlere de bakarız. 137 137 basıyoruz. Bu arada 6788 tane patiyi ne ara biriktirdik biz ya? Auto oranı 10 yapıyorum ve yarışa başlıyoruz. Niye bu kadar yavaş? Oha, 5896 hızımız var. Biraz önce 170 miydi neydi ya? Bakalım burayı bitirdikçe ne kadar win veriyor yani pati. Ana bir tane verdi. İki tane verdi. Starter pack alın diyor. 99 Robux diyor arkadaşlar. Starter pack alsak mı? 99 Robux'u şimdi harcarız. Hiçbir işe yaramayan bir şeyler verir. Üzülürüm yani. Bu arada 1179 hıza eriştik. Oha, 25K'lık yere falan geldik arkadaşlar. 48K patimiz oldu. 50K pati daha geldi. 98K oldu. Güzel güzel. 100K'lık yeri de bitirdik. Yarışı bitirdik arkadaşlar. Ama baştan otomatik olarak başlamıyor galiba. Kendimizi açmamız lazım. Evet. İkinci tura başlayınca hızımız da sıfırlanıyor. Tekrar kendiliğinden hızlanmamız lazım. Bu arada şampiyon tagine yükselmişim baksanıza. Daha biraz önce noob'tuk. Bu arada arkadaşlar bu oyunu ilk defa oynuyorum. Bu bölümde pet açma taktikleri kullanamayacağım. Çünkü daha önce bu oyunla alakalı pet açma taktikleri almadım. Eğer bu videonun altına pet açma taktiklerinizi ve totemlerinizi yazarsanız bir sonraki videoda sizin taktiklerinizi videoda göstererek pet açacağım. O yüzden bol bol yorum yapın. Bakalım taktikleriniz işe yarayacak mı? 215K patimiz olmuş. Bu 50K'lıklardan açabiliriz yani. Şöyle açalım bakalım neler çıkacak. Common çıktı. Arkadaşlar bunlar pet değilmiş ya. Benim kafam karıştı ya. Petler bu tarafta. Bir saniye, önceki dünyaya gideyim. Ben bunları petlerle karıştırdım. Petler bu taraftaymış. Neyse bunlardan açabiliriz. Tamam, 2.5K'lıktan açabiliriz şu an. Bakalım ne çıkacak? Mantar şeklinde bir pet çıktı. Uncommon. Bir tane daha açıyorum. Evet, bir tane daha uncommon çıktı. Bir tane daha açıyorum. Bu arada kaç tane pet takabiliyoruz? Oha, rare çıkarttım. Hemen bakıyorum. Petlere girdim. Arkadaşlar bir saniye. Biz kendimiz pete dönüşüyormuşuz. Etrafımızda pet olmuyormuş.
<laughs> Yani boşuna 3 tane açtım. Neyse. Güzel güzel. Bunu sevdim. Şöyle takalım o zaman. Rare olalım. Oha arkadaşlar ne hale geldik böyle. Kendiliğinden hareket ediyor bu. Bir saniye dursana. Kayıyor resmen baksanıza. Neyse şu kendi world'e bir gidelim. Ama hareket edemiyorum. Allah, bug'a mı girdik acaba? Şöyle bir reset atalım. Kendiliğinden hareket ediyor. Şöyle kendi world'e girmeye çalışıyorum. Artık girmem lazım he. Arkadaşlar birazcık win kasacağım ve bu en pahalı petlerden açmaya çalışacağım. Ama ilk önce şuradaki trace'lere bakalım bir. Şöyle 50K'lık açmıştık bir tane. Onu da takalım. Red Blue Equip diyorum. Arkamdan rengarenk bir iz çıkıyor. Bu izler bir işe yarıyor mu bu arada? 7x pati veriyormuş. Tamam, çözdüm oyunu arkadaşlar. Şimdi sıra bir sürü win kasmakta. Bu pet bug'lı arkadaşlar, baksanıza. Sıkıştık resmen. Vallahi çıkamıyorum. Şöyle auto run'ı 10 yaptım. Şimdi klik basmaya başlayacağım. Arkadaşlar 47.000 47.000 klik basıyoruz. 1 milyon hıza ulaştık neredeyse ve 1 milyonu geçtik bile. Oha! 2 milyona doğru gidiyoruz ve 2 milyon olduk, hatta 2 milyonu geçtik bile. Yarışa başlıyorum. Arkadaşlar bu yumurta bozuk ya, baksanıza sağa sola doğru gidiyor. Neyse hızlı bir şekilde gidiyor. Önemli olan o. Hızlıca bir sürü pati biriktireceğim ve en pahalı petlerden açacağım arkadaşlar. Ve arkadaşlar 2.95 milyon patimiz oldu. Bu demek oluyor ki bu bozuk petten kurtulabiliriz artık arkadaşlar. Yerinde duramıyor resmen ya. İnanamıyorum. Şu 1,5 milyonluktan açacağım. Umarım güzel bir şey çıkar ve yerinde duran bir şey çıkar. Marshmallow çıktı. Rare çıkarttık arkadaşlar. Hemen marshmallow'u takıyorum arkadaşlar. Ve evet, sonunda düzgün bir pet. <laughs> Çok tatlı gözüküyor. Marshmallow'lar tatlıdır arkadaşlar. Burası Candy World. Marshmallow'u bilenler bilir. Ben Marshmallow'u çok severim. Yanlışlıkla mikrofonumu kapatmışım. Şu mikrofonun üstüne bastım biraz önce. Elim çarpmış, kapatmışım. Sonradan haberim oldu. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. O ara ben bayağı bir konuştum konuştum ama mikrofonun kapalı olduğunu sonradan anladım. Neyse devam ediyoruz. Problem yok. Bayağı kasıldım. 1.90 milyon basıyoruz. Tabii ki bu arada rebirth attım. Rebirth'imiz var. Artık daha hızlıyız. Ve bir sonraki peti açtım ama onu da göstereceğim size. İlk önce bu marshmallow'la bir yarışalım. Ne kadar hızlı olduğumu görün. Çok sinirlendim var ya, anlatamam ya. Mikrofonu nasıl kapatırım ben? Neyse sıkıntı yok. Yarışmaya başlıyoruz. Rebirth atmama rağmen yine o kadar fazla hızlı hızlanamıyoruz. Ama yine de şu anda oyunun en hızlı 3. kişisiyiz. Yani bu serverdakilerden bahsediyorum tabii ki. Bu arada autorun'u açmıyorum. Niye açmadığımı sorarsanız eğer, ilk başta mantıklı buldum autorun'un olmasını ama yarış her bittiğinde tekrar off konumuna geliyor. Yani kapanıyor. Bu autorun'u niye koydunuz madem kendi kendine kapanacaksa? Çok mantıksız değil mi arkadaşlar? Mecbur yine kendimiz kasıyoruz. Bu arada 5.96 milyon winimiz oldu.
Ben 5 milyonluk petlerden açtım, hatta epic çıkarttım. Ama mikrofon kapalı olduğu için o bölümleri kestim ama birazdan göstereceğim size. Çok tatlış bir donut'ımız oldu. Bu arada sizin en çok sevdiğiniz tatlı hangisi arkadaşlar? Ben en çok baklavayı seviyorum. Benim gibi baklava sevenler var mı? Yorumlara yazın bakalım. <laughs> Merak ettim. Arkadaşlar çıkarttığım donut Epic Pet bu. Bu 5 milyonluk Epic Pet. X34 yani 34 kat fazla pati veriyor. Çok tatlış bir şey. Baksanıza şuna ya. Bununla da yarışalım bakalım ne kadar fazla pati biriktirebileceğiz. Amacım bu videoda bu 100 milyonluk petten açmak. 8.65 milyon patimiz var. Bakalım ne kadar klik basıyoruz derken 6 milyon 6 milyon basıyoruz. Oha, gerçekten oha, 100 milyon hızı geçtik. 150'yi geçtik. 200'e de geçiyoruz. 200 milyondan fazla hızımız var artık. 250'yi de geçtik. Şöyle yarışa başlayalım bakalım. Ana. Bizi yine geçtiler arkadaşlar. <laughs> Arkadan kalp geliyor. Hayır geçme. Geçti bize. Baksanız arkadaşlar, milletin 4 rebirth'i falan var. Daha bizim bir tane rebirth'imiz var. Neyse sıkıntı yok. Rebirth atmak bizim işimiz arkadaşlar. Bildiğiniz üzere Fly Race oyununda tam 1000 tane rebirth attım. Bu oyunda da atarım, ne olmuş yani. Bakalım yarışı bitirince ne kadar patimiz olacak. Şu anda 9.23 milyon. 152 milyon hıza ulaşıyoruz arkadaşlar. Gerçekten çok yavaş artıyor bu hız ya. Bol bol rebirth atmamız lazım. 14 milyon patimiz oldu. Yarışa bir tur daha başlayalım. Bakalım nereye kadar gidebileceğiz 19 saniyede. Pembiş tanıt seni. Arkasından da böyle pembemsi kırmızımsı bir iz çıkıyor. 14 milyon biriktirdik arkadaşlar. Artık 10 milyonluk petler açabiliriz ve açıyoruz bakalım, umarım güzel bir şey çıkar. Glitchy Common çıktı. 36x veriyormuş. Bizim petimizden daha iyi. Bu da tatlış bir kedi mi bu? Koala mı? Ne arkadaşlar bu? Etrafında böyle Lego parçaları gibi şeyler var. Arkasından da böyle çıkıyor, izleri var. Ve klik basmaya başlıyoruz. 2.97 milyon basıyoruz. Çünkü pati harcadık birazcık. Ama ona rağmen bayağı yüksek basıyoruz. Bakalım 100 milyon pati biriktirebilecek miyiz bu videoda? Bence biriktireceğiz. Hiç pati harcamadan ard arda yarışlara gireceğim ve 100 milyon pati biriktireceğim. Yarışa başladık. Fıtı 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 ilerliyoruz arkadaşlar. Bayağı yavaşız şu an. Hadi dostum bas gaza. İsmail YK'nın bir şarkısı vardı arkadaşlar, biliyor musunuz? Bas gaza aşkım bas gaza diye. Benim çocukluğumun şarkılarından bir tanesidir. Arkadaşlar oyun mu bozuldu? 37 saniye kaldı. Hala 70'lik bölümdeyim. Ana yanlışlıkla off olmuş burası. Ben yapmadım ki ama anlamadım ya. Oyun bozuldu. Neyse baştan gireriz. Problem yok. Hatta ben sizi hiç yormayayım, bekletmeyeyim. 100 milyonu hemen kasıp geleyim. Ne diyorsunuz? Bir yere ayrılmayın. 2 saniyede geleceğim şimdi.
Evet arkadaşlar, uzun uğraşlarımızın sonunda 97 milyon biriktirebildik. Bu yarışta 100 milyonu geçeceğiz ve oyunun en pahalı peti olan 100 milyonluk yumurtayı açacağız. Gerçekten çok heyecanlıyım. Umarım güzel bir şey çıkar çünkü saatlerden beri uğraşıyorum bu 100 milyonu kasmak için. Ve milyarlarca hıza ulaşıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 1 milyarı geçti. 1.70 milyar, 1.80 derken 2 milyarı da geçtik. 2.5 milyar oldu. Hatta 3 milyar oluyor. 3 milyarı da geçti. 3.12 milyar hız. Tabii ki bunun sonuna kadar erişemiyoruz ama olsun. Bol bol rebirth atmamız lazım arkadaşlar. Bu oyunda rebirth gerçekten çok önemli. Bu arada Roblox'ta başka oyunlar oynamamı istiyorsanız eğer yorum yapabilirsiniz arkadaşlar. Ve 100 milyonu geçtik arkadaşlar. Güzel. Bu yarışı bitirelim. Birazcık daha para biriktirelim tabii ki. Ve arkadaşlar yarışı 3. kez bitiriyoruz. 110 milyon patimiz oldu arkadaşlar. Bu demek oluyor ki çok rahat bir şekilde 100 milyonluk petimizi açabiliriz. Hazırsanız 100 milyonluk petimizi açıyorum. Arkadaşlar umarım şu Spooky Candy gelir %3 şansla ya da şu Epic gelsin. Ondan geriye sayıyorum. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 ve açıyorum. Hadi güzel bir şey gelsin. Rare geldi. Güzel. Hiç yoktan uncommon, common falan gelmedi. Güzel yani, seviniyorum. Bakalım kaç x veriyor. Ben en az 100x vermeli diyordum. Hadi bakayım nerede? 45x veriyormuş arkadaşlar. Sandığım kadar fazla x vermiyormuş ama olsun. Şöyle hemen takıyorum. Nerede? He ne? Arkadaşlar iki tane şeker var. Sırt sırta yapışmış. Bu da kendiliğinden gidiyor. Baksanız arkadaşlar. Bir tane pet vardı, hatırlıyor musunuz? Kendiliğinden gidiyordu. Bu da kendiliğinden gidiyor ama bu yine bu kadar şey değil. Dengesiz değil. Problem yok. Bununla da bir tane yarışa girelim bakalım. Oo, güzel yanlıyoruz ha. <laughs> Evet arkadaşlar, yarışa birazdan başlayacağız. 10 milyon klik basıyoruz. Şu anda 10.8 milyon patimiz var. Bakalım 45x ile yarış bittiğinde ne kadar patimiz olacak? Bir turda ne kadar kazanabiliyoruz? Yarış başlıyor. Güzel güzel hızlı başladık yarış arkadaşlar. Yarışın ilk bölümü bitiyor. Bayağı hızlıyız bu arada. Anlamadım, bu hız vermiyor ama ilginç bir şekilde daha hızlıyız. 10.8 milyonla başlamıştık. 15.4 milyon oldu bile. Arkadaşlar yanlışlıkla trail aldım, yani iz aldım. Auto click açık olduğu için yanlışlıkla bir şeylere basıyor. Bir de yarış bittiğinde saçma sapan bir yerde doğuyoruz. Ana ne oldu? Takla attık arkadaşlar. Şurada kırmızı bir şey var, ona takıldık herhalde. <laughs> Bu sefer de çok yavaş hızlanıyoruz. Anlamadım gitti. Arkadaşlar mesela şu anda 175 milyon hıza geldik. 437 milyon maksimum hızımız var. Biraz önce 3 milyar falan da ama high score hala 84.2 milyon yazıyor. Oyun gerçekten sıkıntılı. Yani anlamadım ama umarım yakın zamanda düzeltirler oyunu. 20 milyon patimiz oldu bu arada. En pahalı trails'lerden de açarız biraz sonra. Ona da bir bakarız. Zaten 10 saniye falan kaldı yarışın bitmesine. Ve bitti arkadaşlar yarış.
Şu 10 milyonluk Trace'ten de açalım bakalım bir tane ne çıkıyor. Ne çıktı? Epic. Güzel epic çıkarttık. Hemen bakıyorum. Trace 12x veriyormuş arkadaşlar. Yeşil iz 12x veriyormuş. Güzel. Arkadaşlar oyunda en pahalı petleri açtık. En pahalı trace'leri yani izleri açtık. Oyunu şu an tamamen bitirmiş bulunmaktayım. <laughs> Sadece birazcık az rebirth attık. 2 tane rebirth atmışız. Bu tarz videoların devamını gelmesini istiyorsanız abone olup yorum yapıp like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Güle güle.
I think about others way before myself, yeah. I guess that's why I feel like I go through hell, damn. Wasting time on your dreams instead of mine, yeah. About to turn this franchise around on a dime, man. It's all about finding your right state of mind. It's all about.